Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir çorba tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Bir tane havucu rendenin ince tarafı ile rendeliyorum. Yıkadığım yaklaşık iki yüz gram ıspanağı doğruyorum. Tencereye iki yemek kaşığı zeytinyağını aldım. Bir tane rendelediğim soğanı ilave ediyorum. İsterseniz soğanı küçük küçük kesebilirsiniz. Soğanı üç dört dakika kavuruyorum. Rendelediğim havucu da ekliyorum ve yine üç dört dakika kavuruyorum. Ispanağı da ekliyorum ve ıspanak sönünceye kadar kavuracağım. Ispanak kavrulunca hacmini kaybetti gördüğünüz gibi. Şimdi altı su bardağı kaynar suyu ekliyorum. Kaynama noktasına gelince ocağı kısıyorum. Bu arada yoğurtlu karışımı hazırlayacağım. bir buçuk su bardağı yoğurda bir tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı unu ekliyorum ve karıştırıyorum. Kaynama aşamasındaki çorbanın suyuna şimdi bir su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Ben dondurucuda muhafaza ettiğim haşlanmış nohutu kullandım. Konserve haşlanmış nohut da kullanabilirsiniz.
Şey anne ben de.
Hazırladığım yoğurtlu karışıma çorbanın suyundan aktarıyorum ve ılınmasını sağlıyorum. Tencereye ilave ediyorum. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim. Yoğurtlu karışımı yani terbiyeyi aktardım. Şimdi kaynama aşamasına gelinceye kadar karıştırıyorum. Kaynayınca da yaklaşık on dakika kısık ateşte pişireceğim. Ocağı kapatacağım.
Diye şuradan. Rap diye tamam. Son olarak muz kaldı. Bakalım. Ha, muzu da bulduğuma göre bitti artık.
Son olarak tuzu ilave ediyorum. Ocağı kapattım bu arada. Yoğurtlu çorbalarda tuzu en son eklediğimi diğer videolarımda söylemiştim. Kesik bir görüntü oluşmaması için. Çorba hazır. Şimdi yağını hazırlayacağım. Ee, sıvı yağ da kullanabilirsiniz ya da benim kullandığım gibi tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Yağ eridikten sonra yarım çay kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum ama kamera bu bölümü çekmemiş. Ee, siz dediğim gibi içine toz biber ekleyin. Ben de ekledim. Ee, şimdi çorbamı servis tabağına alıyorum. Hazırladığım yağı da üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi nefis bir çorba. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İçinde kullandığım malzemelerden lezzetini tahmin ediyorsunuzdur. Denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Kıvamı da çok güzel oldu. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu çorba tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.